Merhaba, ben Hemşirelik Bölüm Başkanı Profesör Doktor Ükke Karabacak. Hemşirelik eğitimi lisans temelli 4 yıl süreli bir eğitim programıdır. Eğitimin yarısı teorik, diğer yarısı da uygulamadan oluşmaktadır. Bu nedenle de uygulamada laboratuvar ve klinik imkanlar önemlidir. Üniversitemizde simülasyon merkezi ve hastanelerimizde öğrencilerimiz güncel teknolojiyi kullanarak uygulamalarını sürdürmektedir. Acıbadem Üniversitesi Hemşirelik Programı akreditedir. Bu yıl 13. dönem mezunlarını veriyor. Yanı sıra Hemşirelik İngilizce programından ilk mezunlarını veriyor. Mezunlarımızın iş imkanları ile ilgili pek çok fırsatı olduğunu ve iş bulma oranlarının %100'e yakın olduğunu, Acıbadem Sağlık Grubu bünyesinde çalıştıkları gibi ulusal ve uluslararası sağlık kurumlarında çalışabilmektedirler. Hemşireliğe gönül veren tüm gençlerimizi üniversitemize davet ediyorum.